Knoxy, yardıma ihtiyacım var.
Ne oldu Aurora?
Atları raylara koymak istiyorum ama yapamıyorum.
Rahat ol kızım. Ne yapacağımı tam olarak biliyorum. İlk olarak 3'e 3 bir kırmızı taş blok kare yapacağım. Hepsini raylarla doldurup ortaya soyulmuş kiraz ağacı blok yerleştireceğim. Sonra 3 maden arabası ekleyip etrafını merdivenlerle çevireceğim böyle. Şimdi atları maden arabalarına koyup tüm ray alanını pembe halıyla kapatıyorum. Ortada 3 kiraz kütüğü yerleştirip bir demir blok kare yapıyorum. Etrafına bu şekilde plakalar yerleştiriyorum. Sonra köşelere kiraz yaprakları koyuyorum.
Bence daha parlak olmalı. Göze çarpan bir şey.
Sanırım bunu nasıl düzelteceğimi biliyorum. Ortada bir işaret ve etrafında kırmızı halı.
Ama geceleyin hiçbir şey göremeyeceksin Knoxy.
Evet, yapacaksın. Burada iki fener ve orada iki tane yalnız fener. Sonra her köşeye üstte ve altta uç çubuklar yerleştiriyorum.
Ortada pembe bir vitray panel ekle.
Tamam, bitti.
Bence başka bir biyomda inşa etmeliydin. Bu çimden hoşlanmadım.
Onu doku modumla düzeltebilirim. Onu biyodaki bağlantıdan indirdim. Bitirmek için bu dört taş plakanın üzerine ametist kümeleri ekleyeceğim.
Bay Knoxy, çok güzel görünüyor. Bayıldım. Knoxy bir öpücüğü hak ediyor mu?